Merhaba arkadaşlar. Takımı tek başına taşıyan futbolculardan 11 kurduk. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Kalede Nick Pope var. Yaz aylarında küme düşen Burnley'den Newcastle kadrosuna katıldı. Herkes Suudi takım sahiplerinin büyük transferler yapacağını konuşuyordu. Ancak onlar daha mantıklı hareket ettiler. Nick Pope takımın Premier Lig'de ilk 4 sıra için savaşmasına yardımcı oluyor. Ligde 24 maçın 12'sinde kalesini gole kapattı. Gayet başarılı bir sezon geçiriyor. Sağ bek Trippier, Almiron ve Nick Pope. Hepsi Newcastle adına kilit isimler. Ancak en önemli değişiklik kalede oldu. Rakiplere gol izni yok. Newcastle'ın 1955'ten beri bir kupa hasreti var. Geçen ay buna çok yaklaştılar. Ancak final maçında kalecilerin hepsi forma giyemez durumda kaldı. Mecbur hiç oynamayan Karius kaleye geçti. Finalde United'a kaybetmişlerdi. İlk stoper Gvardiol. Dünya Kupası'nda başarılı performansıyla takdir kazanmıştı. Şu anda Avrupa'nın en çok istenen stoperlerinden birisi. Modern stoper tabirinin karşılığı. Leipzig'in başarılı stoperi, takımının en başarılı ismi. Takımın gol yükünü Nkunku çekti. Savunma işini ise Gvardiol üstlendi. İnanılmaz bir hava hakimiyeti var. Topu doğru kullanması da değerine değer katıyor. Stoper arayan takımların ilk adayı. Takımlar onun için yarışa girdiler. Bundesliga'nın bitmesine daha var. Ancak liderin 7 puan gerisindeler. Onlar için şampiyonluk rüya olur. Hem Bayern hem Dortmund'u yakalayamazlar. Hangi takıma transfer olacağı merak konusu. Ara transferde Chelsea'nin kapısından dönmüştü. Sonra Liverpool'la görüştü. Bugün neredeyse City ile görüşmeye hazırlanıyor. Bir diğer stoper Thiago Silva. Chelsea geçtiğimiz günlerde Dortmund'u elemeyi başardı. Thiago Silva maçta sakatlığı yüzünden forma giyemedi. Bu galibiyet özellikle Hoca Potter için çok önemliydi. Hocanın bir yüzü güldü, rahat bir nefes aldı. Chelsea'nin sezon boyunca en iyi futbolcusu Thiago Silva olmuştu. Yaşlı kurt savunmada ve oyunun geride kurulmasında kilit rol oynadı. Birçok taraftar Thiago Silva tek başına mücadele ediyor demişti. Zaten Maviler onun kontratını kısa süre önce uzatmıştı. Bir diğer stoper Merih Demiral. 25 yaşındaki başarılı savunmacı da belki takımının her maçında oynamadı. Ancak top kazanma konusunda Avrupa'nın 5 büyük liginde ilk 3 sırada yer aldı. Oynadığı maçlarda sahanın en iyi isimlerinden biriydi. Orada da Lookman attı, Merih savundu diyebiliriz. Atalanta'nın başarılı savunmacısı sezon sonunda transfer olmayı bekliyor. Daha önce Juventus'ta da oynamıştı. Inter'e transferi gündemde. Eğer gerçekleşirse bu onun Serie A'daki 3. takımı olacak. Inter Merih'i alınca Atalanta'da stoper eksikliği olacak. Onlar da Galatasaray'dan Nelsson'u düşünüyorlar. Bu transfer gerçekleşirse Galatasaray Nelsson'u kaybedebilir.
İlk orta saha Nicolo Barella. Inter'in başarılı futbolcusu da bu sezon diğer sezonlara göre daha üretken. 25 maçta 5 gol 7 asisti var. İtalyanların altın çocuğu mücadeleci yapısıyla öne çıkıyor. Yetenekli ve çok koşan bir oyuncu. Sürekli geri pas verip sorumluluk almayan bir oyun yapısı yok. Aksine sürekli hareketli ve topu dikine oynamayı seven bir tarzı var. Yeni sezonda orta saha arayan kulübün istediği isimlerden birisi. 26 yaşındaki oyuncu 3 yıldır Inter'in futbolcusu. Satmayız demiyorlar. Onlar iyi bir teklif bekliyor. Ayrıca istemeseler bile Premier Lig takımlarıyla baş etmeleri çok zor. Bir diğer orta saha Van den Boomen. Toulouse'un Fransız orta saha oyuncusu 27 yaşında. Bu sezon toplamda 28 maçta 6 gol attı, 10 gol pası verdi. 2023'te Avrupa'nın 5 büyük liginde en çok gol atan orta saha oyuncuları arasında ilk 3 sırada. Bu arada tehlikeli bir duran top uzmanı. Sadece şutları değil, bu sezon çok sayıda kornerden gol attırdı. 3 ay sonra kontratı sona erecek. Bu yüzden Süper Lig dahil olmak üzere yüksek bir piyasası var. Ligimize transferi sürpriz olmaz. Hareketli iki yönlü bir orta saha. Büyük takımlarımızın hemen hemen hepsinde aranan bir profil. Bir diğer orta saha Casemiro. Manchester United'da Casemiro öncesi ve Casemiro sonrası iki ayrı dönem yaşandı. O takıma katıldıktan sonra çok başka bir seviyeye çıktılar. Kesinlikle takımdaki ölü toprağı attı. Sadece kendi performansının iyi olması değil, tüm takımın performansını arttırdı. Real Madrid'den sonra United kariyeri açısından da çok büyük bir hamle oldu. Madrid'de her zaman iyi performansı gölgede kalıyordu. Kimse Casemiro'yu konuşmuyordu. Ancak United'a katkılarıyla takımı tekrar canlandırdı. Bu katkı da herkes tarafından takdir kazandı. Sol kanatta Di Maria var. Bu sezonun en özel isimlerinden birisi. Di Maria performansıyla herkesi kendine hayran bıraktı. Ligde 16 maçta 4 gol 4 asist. Avrupa Ligi'nde ise 3 maçta 4 gol. 35 yaşında bile futbol oynarken koşmayı bırakmıyor. Belli bir yaştan sonra daha az koşarsınız. Enerjinizi saklamak adına verimli kullanmaya çalışırsınız. Ancak Di Maria'yı izlediğiniz zaman sanki 20 yaşında gençler gibi. Bir kere Dünya Kupası'nı almak ona çok iyi gelmiş. Sanki yeniden kariyerinin zirve döneminde gibi oynuyor. Bugüne kadar çıktığı maçların çoğunda en yüksek performans puanını yakaladı. Di Maria Juventus adına kötü giden sezonda bir elmas gibi parladı. İtalyan gazetelerinin son maçtan sonraki manşeti bir meleğin uçuşunda. Di Maria her zaman yetenekli özel oyunculardan biriydi. Değeri bilinmeyen yıldız denilince akla gelen birkaç isim arasında yer alıyor. Kariyerinin bir döneminde Tottenham'dan teklif almıştı. Ancak bu teklifi alay ederek reddetti. Yaptığı açıklamada ise elinden gelenin en iyisini yaparken Tottenham'a gideceğini duymak canını yakıyor demişti. Arjantinli Juventus'la yeni kontrat görüşmelerine devam ediyor. Takımda mutlu ve formu bu kadar zirvedeyken takımda kalmak niyetinde. Juventus'ta mutluyum. İnsanların sevgisini ve ilgisini hissediyorum. Onlar mutlu, ben de mutluyum dedi.
Sağ kanatta Dybala var. Lahoya sezon başında sürpriz sayılacak bir kararla Roma'ya transfer olmuştu. Mourinho onun alınmasını çok istemişti. Roma Totti'nin de baskısıyla Dybala'yı kadroya kattı. İmza töreninde binlerce Romalı Dybala'yı şarkılarla karşıladı. Dybala bu beklentilerin altında kalmadı. Bu sezon Roma'nın attığı gollerin yarısında Dybala katkısı var. 26 maçta 12 gol 8 gol pasıyla 20 gole doğrudan katkı yaptı. Kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Sezon sonunda geçerli olacak bir serbest kalma maddesi var. Bunun için takımların sıraya gireceğine eminiz. İlk forvet Enes Ünal. Bursaspor'dan Manchester City'ye transferiyle beklentileri yukarı çekmişti. Enes potansiyel star adaylarından biriydi. 2017 yılında Villarreal'e transferi 14 milyon euro karşılığında gerçekleşti. Enes'in kariyeri zaman zaman yükselişe geçse de aynı çizgide kalamadı. Her yıl belli sayıda skor üretti. Ancak 2 yıldır Getafe formasıyla çok başka oynuyor diyebiliriz. Market değerini de 25'e kadar çıkardı. 27 maçta 13 gol 5 asistle oynuyor. Dün de penaltıdan 2 gol birden attı. 25 yaşındaki Enes İspanya'da gol krallığında Benzema'nın hemen arkasında ikinci sırada. Milli takımın birinci forveti olma yolunda da emin adımlarla ilerliyor. Bir diğer forvet Kolo Muani. Dünya Kupası'nın şanssız ismi bu sezonun star isimlerinden biri oldu. Ligde 12 maçta 11 gol attı, 12 asist yaptı. Bundesliga'da ondan daha fazla gol katkısı yapan bir isim yok. Bunlar Prime Messi, Prime Ronaldo verileri. Her maç gole doğrudan katkı vermek demek. İnanılmaz. Frankfurt onu Nan'dan transfer etmişti. Kontratı sona erdiği için bedelsiz olarak kadroya kattılar. Kolo Muani yaz aylarında devlerin hedefi olacaktır. Bundesliga'da olduğu için Bayern onu transfer edebilir. Tek sezonluk bir performans olacağını düşünmüyoruz. Gideceği takımda farkını ortaya koymasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Oh, you make me wanna talk back.